Yeni videodan selamun aleyküm cümleten. Bugün 4 adres, 2 Bartın, 2 Zonguldak olmak üzere Bismillah deyip yola çıktım. Bu abi bana yol verecek mi? Yer var. Eyvallah. 4 noktam var dediğim gibi. Sabah saat 10. Önce Bartın'ın 2 noktasını vereceğim. Daha sonra Zonguldak'a dönüp Bartın merkez 280 kilometre Hendek'ten gösteriyor. Şimdi otobandan gidiyorum. Yeni Çağ'dan o taraftan sapacağım. Gelirken de Akçakoca üzeri mecbur Zonguldak'a uğrayacağım için. Yani 300-300 desek 600 kilometre bir yol. Biraz da araba ön takım alt takım falan bir arızalı, çok da bastım. Dün falan çok bastım. Karabük'e gittim geldim gene. Bugün öyle değil. Bugün biraz da yavaş gideceğim. Atıyorum 80'di, 70'ti. Çünkü arabada bir direksiyonda bir de alt takımda sıkıntı var. Bunu da paylaşmıştım. Önce şu Tursan'dan yakıtımı alacağım. Tursam. Tam o kaynaşlıdan. Ondan sonra devam edeceğim. Burada bir yol çalışması var galiba. Arabayı zaten yarın tüm gün muhtemelen bakıma sokacağız. Yağ değişimi geldi. Alt takımlar falan filan. Bunlar bir kontrol edilecek. Frenleri ne durumda? Ona bir bakılacak. Yani yarın sefer yapmam muhtemelen. Genelde bizim güzergah Batı Karadeniz. Yani işte Düzce, Zonguldak, Bartın, Karabük, Kastamonu, Cide o taraf. Depolar bölge bölge olduğu için biz bu Batı Karadeniz bölgesine bakıyoruz. Ben de genelde hep Karabük, Bolu falan çalıştım. Bugün Bartın gideceğim. Bartın, Zonguldak. Daha sonra Kastamonu sırası var. Bakalım yani nereyse artık mecbur gideceğiz. Daha araba biraz yoruyor beni. Yakın yerlerde, şehir içlerinde. Camı da bir petrolde bir tutayım da. Birazdan zıplamaya başlayacağım.
Arabanın tonajı basar değil yani aşağı yukarı bilmiyorum da yani şey paletler hep böyle yarım yarım. Kimi karpuz var, patates, soğan var. Ya 7-8 ton belki anca vardır tahminimce. 18 palet var gerçi. Tabi bazıları peçete falan bunların. Belki 7-8 ton anca vardır. Genelde de hep böyle çıkıyor. Çünkü karma palet olduğu için pek basar tonajı görmüyoruz. Ha, bazen sabit sadece karpuz veya işte patates, soğan o zaman belki bir nebze görür de çalıştığım müddetçe 2 haftada süreçte karma palet götürdüm. Fazla bir ağırlık yok yani. Böyle kavşağında. Başladım tırmanışa. Bu yeni çağ da çok dik ya. Çok da uzun. 50-50 çıkıyorum. Ona da şükür. Bazen 30, bazen 20. Hararet böyle 80'de güzel.
Yeni çağda kantarımı yaptım. Araba 17 ton geldi toplam ağırlık. Dediğim gibi yani zaten 10 ton kendisi olsa 7 ton falan anca yük var. Yani doğru tahmin etmişim. Bartın istikametine saptım. Buradan da bir 120 kilometre civarı bir mesafem var. O da aşağı yukarı 1,5 saat. Nasip bakalım, radara madara girmeden gideceğiz inşallah. Yavaş gideyim, temiz gideyim. En iyisi bu. Kaçta gideceğiz? Bir şey de yazmıyor ki. Yolun hakkı kaç? Neyle gidelim, ceza yemeyelim. Bu yoldan da hiç gitmedim ben. Normalde Zonguldak üzerinden gittim Bartın'a da. Eski çağ. Heyelan mıntıkası diyor. 70'te git diyor. İyi abi. Bartın 130 kilometre. Ya bir de 4 adresim var. Her birinde yarım saat oyalansak 2 saat yapar. Buradan 2 saatim var zaten. Çok geç döneceğiz gene. Manzara çok iyi ya. Direksiyona bak. Tak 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 yapıyor.
Bu tarafta bir dere yatağı var. Radar tabelası gördüm de basmayayım. Yalancı da olabilir. Güneş enerjili bir araba gidiyor ama. Burada böyle bir tünel varmış. Hiç girmedim. Gideceğim yer biraz sıkıntılı bir yermiş. Dar bir yermiş de bakalım inşallah. Sıkıntısız bir şekilde yanaşırız. Zonguldak il sınırı diyor. Çok sağlam rampalar iniyorum da. Yavaş abi. Ah, devreye geldim. Bir 70 kilometre falan kaldı Bartın'a. Tako da bu arada 3 saati aştı. 3.30'larda falan yani bir saat orada olmam lazım. Bir de IB'ye beklememek için de abi lambası var, EDS'si var, radarı var. Keşke Zonguldak üzerinden gelseydim. Bana burayı buradan gittirdiler yani. Yeni Çağ'dan sapıp önce Bartın'dan doğru. Bilmiyorum mantıklı mı da gidince göreceğim. Ama bu da çok dolambaçlı bir yol ya.
3,5 saattir yoldayım, daha Devrek'teyim. Çaycuma üzerinden girdim. Bartın'ın içinden değil de şehir içine girme dediler. Trafikte kalırsın. Çaycuma'dayım zaten. Kaç kilometrem var? Bir 40 kilometrem kaldı. İnşallah artık varmak istiyorum yani. Perşembe Kozcağız. Geç abi geç. Bu yoldan ben denize gitmiştim ya, hatırladım. İnkumu muydu? Aynen, İnkum olması lazım. 2 sene önce. Yanlış hatırlamıyorsam bu yoldu. İlk noktayı indirdim. İlk mağazayı. Biraz sıkışık bir yer şöyle. Duvara falan sıfır giriyorum. Buradan geldiğim gibi geri çıkıp bir nokta daha var merkezde 3 kilometre. Oraya götüreceğim. Oh, İkinci adresi de verdim. Şimdi Zonguldak Filyos'la yine Zonguldak merkezde bir mağaza kaldı. Şu an Bartın'dan çıkıyorum. Çaycuma yoluna döndüm. 38 kilometre yolum var. Üçüncü adresim, oradan sonra bir adresim kalıyor. İnşallah oradan sonra da eve yolculuk. 8'i 9'u bulur da. Yani. Abi çok sıcak var ya, inanılmaz var. Şu eski arabanın içinde o kadar bunalıyorum ki. Haşlanıyor insan resmen ya.
Az önce bir çevirmeye girdik. Bir şey çıkmadı da. Radar madar yazıyor inşallah. Takograf almadı gerçi. <laughs> Takograf biraz hız sınırını açtım. Onu da dün açtım, bugün değil gerçi. Bugün alırsa sıkıntı yok da dün de sıkıntı var. Bu yol 90 diyor, iyi. Vallahi haşlandım ya. Çok sıcak araba. Klimalı arabanın gözünü seveyim ya. Çok yanlış dizilim yapmışlar. Benim Zonguldak'tan bu tarafa gelmem lazımken ben Bartın'dan, yani Bolu tarafından dönüp bir daha Bartın'a geldim. Orası çok zaman kaybettirdi ve ilk mağazama geldiğimde mola vermeme, ilk 45'i vermeme 1 dakika kaldı ya. O kadar şans eseri ki. Yani 4 saat 29. dakikada mağazaya gelebildim. Ben de ilk defa geldiğim için bilmiyorum. Dizilim o kadar yanlış oldu ki yani benim Zonguldak'a dağıtıp öyle Bartın'a gelmem lazım. Ben döndüm Bolu'dan doğru Yeni Çağ'dan aşağı Bartın'a tam 4 saat 29. dakikada ilk mağazaya gelebildim. Yani 1 dakika kaldı mola vermeme, 45'i vermeme. Yani o beni çok yordu ya. Bu dizilim ya çok tamamen yanlış. Zonguldak'tan dağıtıp gelmem lazımken tabii bilmediğim için böyle dağıt dediler bana ama bir dahakine yani böyle olmaz ya. Çok yoruldum. Daha ben 2 adres daha vereceğim de Zonguldak il sınırı. Yani takoda yetecek mi? İkinci 45 şey 4,5 saat bakalım, inşallah yeter. Yeter diye düşünüyorum ya. Kaldı son adres. Karaman diye bir yer. 30-35 kilometrem yolum var. Abi çok dar yollar ya bu. Zonguldak Bartın hep böyle. Yamuk yumuk. Valla 9'da 10'da evde olurum herhalde ilk defa. Normalde hep 5'te 6'da evdeyim her akşam. Bu akşam böyle bir sürecek. Son adresimi de verdim. Eve doğru döndüm inşallah. 168 kilometre gösteriyor. 2-2,5 saat. Nasipse evde olacağım şu an. Zonguldak'a doğru gidiyorum. Merkeze doğru.
Yoruldum ya, çok çok ters oldu bugün. Böyle bir an evvel yatasım var yani. Saat akşam şu an 7.30. Oh, 2 saat kafadan koysam 8.30, 9.30, 10, 10'a doğru evdeyim. Bu arada parmağıma da transpaleti vurdum. Tırnağım öyle bir acıyor ki. O acıyı da bilen bilir. Ne oldu? Kaza mı oldu? Hayda. Adamı içeriden çıkarmaya çalışıyor. Allah yardımcıları olsun. Allah kazadan beladan korusun herkesi. Güneş batmak üzere. Araba boş. Bir 30-40 tane boş palet var. Yakıt ne alemde? Galiba aldığım seviyeye gelecek. Yani aldığım yakıtı yakmış olacağım. Artıramadım. Ya o çok da umurumda değil. İstersen fazla yakayım. Canım çıktı zaten. Benim ne kazancım var ne zararım var. Abi deniz şurada, insanın atlayası gelmez mi ya? Şu an öyle bir yanıyorum ki haşlandım sıcaktan. Burası neymiş? 67 burada. Çarşaf gibi yemin ederim deniz var ya. Tam da güneş batımı. Ya.
Bir atlasam çıksam kendime gelirim. Saat 8. 9.30 oldu. Az kaldı. Anca Ereğli'ye geldim. Hava da kararıyor. Ambiyans ışıklarımı yaktım.
Alaplı'dayım. Bak şimdi. Eve vardım sayılır. Bir 10 dakikam kaldı. Gümüşova'dayım. Çok şükür bugün de eve geldik. Şu egzozu bir kapatayım. Bugün de eve geldik çok şükür. Videoyu kapatırım muhtemelen burada. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet, hoşça kalın.